Modern topçu birliklerinin temel taşını oluşturan obüslerin bir süredir modası geçtiği düşünülüyordu. Ancak Doğu Avrupa'da patlak veren savaş bu algıyı tamamen ortadan kaldırdı. Obüsler Ukrayna Savaşı'nda gösterdiği başarılar nedeniyle yeniden ilgi odağı haline geldi. Bölgedeki gelişmeleri yakından takip eden Türkiye ise yerli üretim obüslerle gücüne güç katmaya devam ediyor. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine sayıları 140'a çıkarılacak modernize edilmiş Fırtına 2 obüslerini aldı. Obüsler ya da bir diğer tabirle obüs topları uzak mesafelere güdümsüz veya güdümlü top mermileriyle havan mermileri fırlatabiliyor. Kundağı motorlu obüsler başka bir araca ihtiyaç duymadan kendi kendilerine hareket edebilirken, çekili obüslerse isminden de anlaşılacağı üzere bir başka aracın çekmesiyle hareket ediyor. Obüslerin bir süredir modası geçtiği düşünülüyordu. Ancak obüsler